Akgün! Akgün! Akgün!
Savcım.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Hava alıyordum savcım. İyiyim.
Şimdi benim anlamadığım şey şu. Senin dijital sinyalini takip ediyoruz. Bilmem kaç kilometre öteden sinyal yolluyorsun. Şimdi bunu anlatacaksın. Bu ne demek yani? Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum anlatsana lan. Anlat, başına bir iş mi geldi? Ne oldu?
Öyle gelişti.
Nasıl öyle gelişti ya? Nasıl öyle gelişti? Bak yamuk yumuk cevaplar verme. Çarparım, gerçekten çarparım.
Öyle gelişti işte.
Ulan nasıl öyle gelişti ya? Nasılının nedenini anlatmadan ben sana burada nefes aldırmayacağım, haberin olsun. Öyle sakın ben çıktım, gezdim, kafama göre dolaştım, sonra suya düştüm falan yok. Aman diyeyim. Bana tek tek anlatacaksın. Ne oldu?
Hasımlarım bulmuşlar beni. Sitenin sahiline amfibi operasyon çektiler, kaldırdılar beni güzelce. Sohbetimizi yaptık, muhabbetimizi yaptık. Sonra sıkıldılar. Geri bırakalım dediler. Onlar beni bırakıyorlardı. Ben biraz erken inmişim o yüzden de.
Komik mi lan bu? Ne yapalım, gülelim mi? Komik mi bu? Devletin sana tahsis ettiği cihazı taşıyorsun lan üstünde. Onun parasını vergi mükellefleri ödüyor. Sen ne anlatıyorsun? Öyle kafana göre mavra yapamazsın. Satır satır bana anlatacaksın ne olduğunu. Ne oldu?
İçim yandı, yüceğim dedim. Bunu hesaba katmadım ben. Bu eğer bozulduysa ne bileyim bunun yetkilisiyle arayıp konuş. Ben ne bileyim bana niye yükleniyorsun şu an?
Ulan neyin yüzmesi lan? Ne yüzmesi? Psikopat mısın, manyak mısın? Ne yüzmesi lan? Anlatsana şunu adam gibi. Ne oldu?
Bunu oku dedim bana. Okudum. İçime sığmadı benim annemin yazdıkları yani. Son yazdıkları kor düştü yani. Ben de attım kendimi denize. Yüzdüm, hesaplamadım, bilmiyorum ben. Nereye gittim, ne kadar gittim. Kelepçesiydi, sinyaliydi, benim hiç aklıma gelmedi bu. Ya savcım ağır geldi. Olan bu. Şey yapamadım yani.
İyi hadi git yat. Tamam. Git yat. İyice kurulan böyle olmaz. Yukarıda kurulan sonra da git yat. Of. Alo komiserim şimdi bu cihaz galiba bir süre suya temas etmiş de. Bu aletler şimdi suya temas edince böyle işte sinyal yollamama falan böyle sıkıntılar olabiliyor mu?
Mümkündür. Sinyalde arıza ya da sapma yapabilir. Şu an net alıyoruz sinyali.
Aa iyi tamam. Tamam sağ ol. Hadi kolay gelsin. Oh.
Ya ben basacağım artık bunun kafasına.
Soner Bey, babanı duydun. Hem müsaade et, ben bir konuşayım ha.
Muzo Jammer'ı getir. Aa, yakışıklı. Bir varmışsın bir yokmuşsun. Bak uçtu gitti sinyal. Ahmet abi ne konuşacaksanız çabuk konuş. 5 dakika sonra uçup gideceğiz buradan. Ya senle Akgün ya da sensiz. U2 muydu? Hangi gruptu lan o?
Hı, hı.
Boşalt.
Ne konuşacaksın? Aman mı diyeceksin?
Halil Sadi'yi duydun. Yanlış anlamalarla yönünü tayin etme oğlum.
Ne yapayım? Hangi yolu seçeyim? Savcıyı size mi vereyim?
Ya Akgün savcı kim? Seninle işi bittiğinde bir daha dönüp yüzüne bakacak mı sanıyorsun?
Şşş. Sen bana maval okuma. Bana yön tayin edecek son insansın sen artık. Duydun mu? Sen ilk virajda devrildin Ahmet Efendi.
Senin yaptığını kimse yapmadı. O yüzden sus. Yoluna bak.
Ben yıllarca babanla beraber yürüdüm.
Hadi lan.
Bedel ödedim, bedel. Ama asıl sözü kime verdim biliyor musun? Rahmetli annene.
Ağzını alma.
Ablama dedim ki hayatın pahasına oğlunu koruyacağım, yapacağım da. Yapacağım da. Bak, senden istedikleri şey çok basit. Savcı bunlar için çok önemli bir adamı kaldırdı. Tanık korumaya yerleştirdi. Nerede olduğunu çöz, sağ salim çık buradan.
Ne söyleyecekse şimdi söyleyecek. Gemi kalkıyor.
Akgün, ölmüş annenin mezarı üzerine yemin ederim. Bunların hepsi senin iyiliğin için oldu.
Adamın ismi ne?
Latif Coşkun.
Siz bulunca kaderi ne?
Ne yapacaksın lan? Nikahına mı geçireceksin?
Lan.
Akgün.
Beni ne zaman çıkaracaksın sen buradan?
İşte etinden sütünden faydalanacağız. Çayırlara salacağız seni.
Ya Soner Bey. Şimdi bu elektronik kelepçeyle olmaz. Önce ondan kurtulmamız lazım. Sonrası kolay.
Tamam, ben bilgiyi alınca size ulaşırım. Gelirsiniz burada atarsanız kendinizi sahile yüz yüze anlatırım ne bulduğumu. Ama gelirken yanınıza benim pasaportumu, garantimi kesin getireceksiniz, şartım bu.
Oldu paşam. Başka? Bilgiyi aldığında getirecekmişmiş. Dalga mı geçiyorsun bizle? Biz senin keyfini mi bekleyeceğiz? Babam 48 saat dedi. Tamam. Ondan sonra ben giriyorum devreye. Hesabını da ona göre yapacaksın.
Sen gölge etme. 48 fazla bile.
Bak yakışıklı olan. Benimle oyun oynamaya kalkma. Eğer savcı şu elektronik kelepçe olayını sorarsa suya girdim bozulmuştur dersin.
Ne diyorsun lan sen?
Hadi şimdi evine. Yanlış anlama Akgün'üm. Gerçekçi olsun diye.
Ulan ben senin yapacağını... Ulan inadına bulacağım lan o bilgiyi. Soner!
Adam aşağıdayım ben, hava alacağım.
Tamam Akgün abi, iyi geceler.
Yerler Latif Coşkun.
Ben şey ya.
Yağmur iyi misin? Ne oldu?
Bir şey yok. Oradan bakınca dertleşmek istiyor gibi mi görünüyorum?
<laughs> Hayda. Aynı mekan aynı saat ama laf benim ağzımdaydı sanki.
Sen gitmiyorsan ben kalkıyorum.
Dur dur 2 dakika Yağmur dur ya. Ya şuraya geldiğimden beri peşimden ayrılmıyorsun. Ne zaman başım belaya girse arkamdasın. Hafiye gibi peşimdesin ya. Önce dedim ki bu kız benden nefret ediyor. Sen gittiğinde rahata erecek.
Öyle.
Değil işte değil. Sen doğru bildiğinin peşinden koşuyorsun. Yani senin doğruların var. Biraz ısrarlı koşuyorsun. Ama iyi de koşuyorsun.
Ben yıllar sonra annemin sesini sayende hatırladım. Senin sayende. O yüzden şimdi nasıl kalkayım gideyim burada? Sen söyle. E gidemem. Bir derdin bir sıkıntın var belli. Biri canını sıkmış, üzmüş, kırmış seni. Rahatlarsın bak. Ne oldu?
Kaan ayrıldı benden.
Kafasınca yakıştırmış bizi birbirimize. Yanlış yapmış ama işte onun tarafından bakınca da ne bileyim Yağmur.
Bu seninle ilgili bir durum değil Akgün. Sadece bir birikimin sonucu bu, o kadar.
Sen kıskanılacak adam değilsin diyorsun yani bana, öyle mi?
Şu durumda bile kendine iltifat kovalıyorsun ya, pes yani.
Değilsin diyemedin.
Değilsin.
Yalandan.
He. Az daha güleceğim ha.
Ya gül diye konuşmuyor muyuz zaten Yağmur? Kasma.
Ben keyfim yokken sadece polisi okumayı seviyorum.
E tamam sen yine oku polisiyeni. Ama bu mevzu böyle neticelenmez. Bak o çocuk yüreği temiz çocuk. Düzgün. Dönüp dolaşıp düşeceği yer senin yanın. Hele bir yüreği soğusun. E bir de uzun flörtüm diyorsun zaten. Yani ne bileyim ben olsam dönerdim.
Boynunda mermili kolyeyle öyle çok da yakışmıyor ağzına iltifat cümleleri.
Sen de ne zaman muhabbet etsek şu kurşuna giriyorsun eyvallah.
İşe yarıyor mu peki?
Düz kolye işte.
Hikayesini dinlemek isterdim.
Yok bir hikayesi yok.
Peki.
Yani çok çok ağlama yani. Bırak. Ağlaması gereken ağlasın, sızlansın. Sen ağlama. Gül sen. Çünkü şey oluyor sen gülünce. Güneş gibi bakıyorsun işte.
Oho, sen de hazırlanmamışsın ki Altay. Altaycığım. Altay. Alo. Altay şu kulaklığı bir çıkar Allah aşkına. E hazırlanmamışsın daha, biz seninle bugün yelkene gitmeyecek miyiz yavrum?
Annem kahvaltı yapmadan yollamaz beni.
Kahvaltı mı?
Evet.
Hayda. Kahvaltı biz şimdi ne yapalım burada ya? Oho. Abi Allah kahretsin. Allah seni kahretsin ya. Hay ben senin bez gibi gelmişini geçmişini bu...
Şşş, savcım, savcım dur, çocuk var şurada, ne yapıyorsun, ne oldu?
Ama baksana şuraya, buraya baksana, bu nedir ya? Böyle şey mi olur? Yediğinizi atmışsınız şuraya ya.
Haklısın. Hallediyorum, çözüyorum hemen.
Neyini hallediyorsun? Ben ne yapacağım? Yedek gömlek yok.
Davada bir gelişme mi var? Hayırdır? Ne yapacaksın gömleği? Ha?
Alo.
Sayın Savcım, Başkomiser Akif. Tanık Latife Coşkun için güvenliği belli olunca haber verin demiştiniz. Birkaç saate intikal etmiş olur.
Tamam sen bana yolla adresi. Ben zaten görüşeceğim kendisiyle akşam. Tamam hadi bekliyorum. Üf be kardeşim ya. Aman ya.
Savcım. Savcım sen...
Ya bu böyle olur mu ya? Bir baksana şuna hadi Altay, Altay, Altay! Çıkar şu kulaklığı Allah aşkına. Hadi yürü, değiştir üstünü. Yoldan simit falan alırız, hadi yürü.
Ya ne simidi ya? Ya neyse. Bari bu Fatih abinin hep aldığı simitçi var. O çok güzel yapıyor simitleri. Ondan alsak ya.
Oğlum ne Fatih'i, ne duruyorsun burada hala yüzüme bakıyorsun. Git değiştirsen üstünü. Hadi bas, fırla, zıpla, koş.
Ya niye kızdın ki ben anlamadım.
Kızmıyorum, hadi git hadi.
Davayla ilgili bir durum mu var? Ben biraz önce sordum da duymadım beni herhalde savcım sen.
Yo duydum.
Ben de geleyim mi? Sıkıldım evde. Belki bir işe yararım, o kadar önemli bir şey değilse yani bu dava.
Ne yapacaksın oğlum gelip?
Ya bütün gün sitedeyim, dolaşıyorum, çıkıyorum dışarı 70'lik amcalarla burada takılıyoruz. Onlar geziyor, ben geziyorum. Bir de her gördüklerinde insafsızlar soruyorlar bana işte nesin, ne değilsin falan diye. Bir de yarım saat geçmeden bir daha soruyorlar falan. Sürekli döndürüp duruyorlar, döndürüp duruyorlar. Mesleki deformasyon falan diye ben düşünüyorum.
Geleyim mi ben de? Belki bir işe yararım hakikaten.
İyi gel, gel.
Ha, tamam. Gelince hallederiz bulaşığı da ya. Şey değil.
Anne, çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsunuz ki böyle?
İzmir'e gidiyoruz. Annem baroya kayıt yapacak.
Vay. Hayırlı olsun Canan Hanım.
Teşekkür ederim. Kahvaltını yaptın mı sen?
Babam simit falan alırız dedi yoldan ama.
Ay simitle olur mu ya?
Ben sadece simit mi alırız dedim oğlum ya.
Simit falan dedin işte.
Simit falan dedim, hani kahvaltının yanına simit de yeriz anlamında bir şey söyledim.
Selim gömleğinde leke var. Aç aç hareketli bir şeyler açsana ya.
Kollarınızı açar mısınız lütfen?
Anahtar var, o öttü herhalde. Kapatıyorum. Aa, benim telefon orada kaldı ya.
Burada burada savcım.
Ha.
Aldım ben.
İyi tamam, sağ ol. Sen beklesene burada biraz. Fatih burada mı?
Evet efendim.
Odası neresi?
Şu tarafta. Beyefendi bir saniye önce bir haber vermem lazım ama.